Tebrikler. Uzun var mı?
35.
Gel.
Bir tane dokundurdum ben nasıl ölmediysem.
Kanka niye kovalıyorsunuz ki? Zaten gelecek boş ver. En fazla 10 saniye bekler geliriz zaten.
Ramazan şey T seçsene şey. Berat.
Bende mi? T mi seçim?
T seç T. Tamam. Biz Ramazan'la B koşuyoruz. Bak iyi dinle. A kapı arkasında shift kal. Kesinlikle mer başına göstermeyin. C4'e A kuracaksınız. A kapı arkasında HG de yemin. Bekleyin orada biraz.
Kapı, biri kapıda. Biri üçgen, biri kapı.
Gir gir gir. Koş A'ya koş. Koş koş koş. Hızlı hızlı durma koş. Çabuk çabuk. Çabuk.
Yak.
Uzun vardı bir tane yanlış. Bu uzunda mı demek yedim? Nereden yedim ya?
Bravo. CT1. Bravo. Güzel güzel. Ramazan neredesin? Alsana kanka. Koş short abi. Short koşun. İki kişi uzun oynuyor. Kim oynayacak? Çabuk söylesin.
Ben oynarım.
Tamam. Bir
Ben de
Short flash'ı
kişi daha.
geçiyorum.
bıraktım ben koşacağım.
Tamam.
Ben de gittim.
Hadi. Diğerleri mer çabuk. Çabuk çabuk çabuk. 3B var. 3B gördüm.
Sola flash atıyorum, atma.
Gir kanka gir, bekleme bak.
Tamam.
W çekme elinden. Yiğit koş.
Ya bak.
CT, CT.
Bravo.
Low.
Long.
City var.
Orta kapı orta.
7 herhalde 85 ya.
Orta kapıda kanka orta.
Tek kişi mi?
Ya kendi yeşilde kendi.
Oo ne lan?
Orta kapıdan o yeşile geldi. Kullanacaksan kullansan.
Al al atıyorum.
Bana bir AK atsanıza.
Eyvallah.
Ben koyayım.
Sana atıyorum.
Ben short koşacağım.
Ben de short koşuyorum. Mid infosu versene.
Tamam. Orta giriyor giriyor.
Attım flash.
Girdi.
Bakma bakma.
Kapıda var.
Gördüm ben.
Mustafa arkada.
Yakın.
Short girdim.
Çok iyisin.
Short city atladı.
Yakın. Kutu.
CT atladım ben.
Elemanın pinge baksana.
Ne kadar yakın lan böyle.
Lower. Short başı.
Ben içinde
Short'a bakmıyorum ha, kapalıyım ben short'a.
Uzun da uzun.
Bakma. Yakın mı?
yok lan. Buga girdim bombaya. <laughs> Berat buga girdim.
Arkanda AWP var.
Bilmiyorlar ki abi, giremiyor.
Short açılıyor bekle burada.
Mustafa saklan kardeşim, bekle.
Altın altın al. Altın al.
Ne oldu abi?
<laughs>
Uzun var. Altına mı düştü?
Veriyor muyum?
Gel gel.
Short var.
Helal.
Körüm.
Kanka ben arkam dönük ya.
Üçgen üçgen.
Gösterme.
İki tane city var.
Vallahi billahi bu adam böyle oynamıyor. Helal lan sana.
Yaparım.
Bravo.
Bir iki flash çektim. Bir HG. Seni short atıyorum. B giden yoksa gideceğim. Çabuk söyle.
B'deyim ben.
Var var.
İyi, ben de geldim.
Çıkacağım mı?
Üçgene
Karanlık var.
Ha gayret.
geçsene.
Karanlık var.
Tamam short oynarım ben.
Çok ses kat.
Git side'e geç. Short.
Short var. Short.
İki short girdi.
Short'tan kalçık.
Döndü. Short giriyor. Short.
Bir tane daha var. Harika flashlar sağ olun.
Kör.
Ben de körüm.
Kör kör, o da kör. Şu, kapı atladı. A, B döndüm ben. Kapıdayım.
Long var.
Short.
Mer mer.
İki long.
Abi yakın.
Short mu?
Evet.
Uzun oynuyor.
İki long girdi abi diyorum ya.
Mer öldü mü?
Kim atayım? M4 var elimde.
B tarafındayım. Colt mu attı? Eyvallah. B koştum, havuza çıkıyorum direkt.
Ben de B'deyim. Bunlar B bence, biliyor musun?
Smoke onu.
B flashlar geldi.
Ben attım ben.
80 dedi.
Mer başı var. Mer mit var bir tane.
B var.
Mer geçti. Mer 2, Mer 3.
Ben dönüyorum.
Flash attı bak. Körüm. Geliyor. Geldi oynuyor. Helal.
Var flash'ı.
Mer boş.
Long var.
Uzun uzun bir.
Ya kör olmadım mı? Bana bak.
Al işte kapı kapı dediğin gibi. Sonradan mid.
Uzun öldü.
Mid kapıda. Ha oradaydı kanka.
Hala mı buradalar acaba? Ding.
Vallahi bilmiyorum. Alt tünelde dönmüş olabilir.
Ding.
Short'a dönmüş olabilir. Ona göre.
Alt tünelden B'ye dönmüştür bu ya.
Mid'den o sıkıyor galiba ya. Mid tarafındaydı.
Merde silah aldı galiba. Silah almadın değil mi sen Yiğit?
Ben aldım abi, ben aldım. Ben silah aldım.
Bir dakika mid keselim. Bravo.
Bravo.
Ne yedi ha lavuk?
Atabilen var mı? HG mi?
B'yi tek başıma tutarım. Gelmeyin B'ye.
Mustafa Egen var mı?
Karanlık var.
Almadım ya. Para yetmedi.
Tamam Mer git, Mer git, Mer git.
Long var.
Bir smoke var mı Mer'e?
Long var körüm.
Mer'i yakından almanız lazım.
Bir dakika. Mid'den kapı giriyorlar. Full B.
2 long.
Birini vurdum da biri yeşilden pencereye çıktı ya.
Uzun geldi.
Çok iyisin.
Uzun bir tane daha geliyor.
Görüm bir dakika. Uzun geçti bu arada smoke arkasında.
Diğeri de B'deydi bak, City gelebilir. <laughs> Adamlar B oynadı o zaman.
Neyse.
Mid.
Yakala onu. Çok iyisin. Adam en son B site'deydi, şimdi bilemiyorum.
Gördün mü abi? Aman.
Ay yalnız infonun güzelliğini gördün mü?
Aa koşmamış lan.
<laughs>
A koştu adam.
Atarım. İsteyen at.
AP ortaya attım.
Drop var mı ya?
Berat bir Ahmet'e ulaşabilsene.
Ahmet'e.
Gelmeyecekse bu şekilde aratalım. Gelecekse ayar çekeriz.
Ya ben diğer maç yokum abi.
Sebep?
Öyle kanka. AP atmışsınız ama olsun.
Yarın evde değil misin kardeşim sen?
Bir dakika.
Değilim işte.
Körüm.
4 mü var?
Short. Short oynuyor.
C4 Merbaşı.
Evet.
Uzun. Bir tane var.
4 geçti mi?
Al.
C4 short başı.
A kapının içinde.
Öldü.
Son adam A kapıdaydı.
Long girdi, long girdi.
Koşuyor mu?
A side koşuyor ha. Berat önünde geldi.
Girmiştir. Nice lan. Elinize sağlık.
Nereye?